Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Khaled Hosseini'nin kaleme almış olduğu Uçurtma Avcısı isimli eseri kısa bir şekilde anlatacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Keyifli seyirler. Eser iki bin üç yılında Afgan yazar Khaled Hosseini tarafından İngilizce olarak yazılmıştır. Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgali ile birlikte birçok dram yaşanmıştır. Bu olumsuz durumu en iyi anlatan eserlerden birisi de şüphesiz ki Uçurtma Avcısı'dır. Uçurtma Avcısı olayları iki çocuğun gözünden tüm çıplaklığıyla anlatmaktadır. Eser aynı zamanda The New York Times'ın en çok satan kitaplar arasında bir numaraya kadar yükselmiştir. Emir ve Hasan aynı bahçe içerisinde farklı hayatlar yaşayan iki çocuktur. Aynı bahçede zenginlik ve refah üstüne bir yaşamın yanı sıra fakir ve zorlu bir hayat. Emir çok zengin bir ailenin çocuğu iken Hasan'ın babası ise o evin çalışanıdır. Emir ve Hasan'ın ortak kaderi annesiz büyümeleridir. Emir'in annesi doğum esnasında ölmüş, Hasan'ın annesi ise henüz kırk günlükken onu terk etmiştir. Bu iki çocuk farklı hayatlar yaşasa da çok iyi bir arkadaşlıkları bulunur. Kabil'de her sene uçurtma festivalleri düzenlenmektedir. Emir'in babası Emir'in uçurtma festivallerine katılmasını çok istiyordu. Babasının kendisini sevmediğini düşünen Emir, uçurtma festivalinde birinci olarak babasına kendisini kanıtlamak istiyordu. O gün gelmiştir ve uçurtma festivali başlar. Amaç gökyüzünde sadece senin uçurtmanın kalmasını sağlamaktır. Bunun için çeşitli tekniklerle rakiplerin uçurtmasının ipini kopartman gereklidir. Uçurtmalar gökyüzünde mücadele veriyor ve bir bir yere düşüyordu. Sonunda gökyüzünde sadece iki uçurtma kaldı. Bunlardan birisi ise Emir'in uçurtmasıydı. O sırada Hasan yerde sürünen bir uçurtmanın peşindedir. Burada önemli olan sadece gökyüzünde senin uçurtmanın kalması değil, aynı zamanda yerde rakiplerinin uçurtmalarını toplaman da önemlidir. Hasan bu konuda tam bir uçurtma avcısıdır. Ve o sırada bir uçurtmanın peşinden koşar. Emir Hasan'ın arkasından bağırır. "Yakala onu Hasan" der. Hasan o esnada şu sözü söyler. "Getiririm. Senin için bin tane uçurtma olsa da hepsini getiririm."
Hassan uçurtmayı kovaladığı esnada bir grup erkek tarafından sıkıştırılır ve çeşitli zorbalığa maruz kalır. Bu zorbalık öyle kötü, aşağılık ve insanlık dışıdır ki Hasan'ın psikolojisini darmadağın eder. Hasan'ı derinden üzen bir diğer konu da Emir'in köşede saklanıp olanı biteni izlemesidir. Evet, Emir yıllarca kendisine her konuda yardım eden, koruyan arkadaşını o gün yalnız bırakmıştır ve yardım etmemiştir. Günler ilerler ve olaylar değişir. Önceden her gün birlikte vakit geçirdiği Hasan'ı artık görmek bile istemez Emir. Bunun sebebi elbette ki yaşadığı vicdan azabıdır. İlerleyen zamanlarda da Hasan'ın evden gitmesini sağlar. İlerleyen günlerde Emir ve babası Amerika'ya taşınırlar ve yıllar geçer. Emir büyür ve evlenir. Mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamaktadır. Hayatında eksik olan tek şey bir çocuktur. Bir gün Afganistan'dan bir telefon gelir. Telefondaki kişi Emir'i son kez görmek isteyen biri olduğunu söyler. Bunun üzerine Emir Afganistan'a döner. Fakat Afganistan'da duydukları onu derinden yaralayacaktır. Hasan da evlenmiştir ve bir çocuğu vardır. Fakat Hasan ve eşi işgal askerleri tarafından kurşuna dizilmiştir. Öğrendikleri sadece bu da değildir. Hasan ve kendisi öz kardeşlerdir. Yaşadığı vicdan azabı katlanarak büyüyen Emir, Hasan'ın oğlunu yanına almak ister ve uzun uğraşlar sonunda alır. Bir gün Amerika'da pikniğe giden Emir ve ailesi Hasan'ın oğlunun uçurtmaları seyrettiğini görür. Hasan'ın oğlunun gözleri yerde sürüklenen uçurtmalara takılır. Bunu fark eden Emir ona senin için uçurtma yakalayabilirim der. Çocuk bunun üzerine yakala der ve Emir koşmaya başlar. O esnada Emir bir zamanlar Hasan'ın kendisine söylediği şu sözleri Hasan'ın oğlu için söyler. Getiririm. Senin için bin tane uçurtma olsa da hepsini getiririm. Okuyunca insanda derin izler bırakan bir eser gerçekten. Bu kitapta dostluk, sevgi, cesaret, ihanet gibi pek çok kavram çok orantılı bir şekilde harmanlanmış, böylece her duyguyu iliklerinize kadar hissettiriyor. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.